Merhaba dostlar. Danışmanlık sistemi içerisinde A P'ler üzerine veyahut da hedeflerinize yönelik çalışmalarınızda bizim en çok istediğimiz şey bu dijital sınavları çözmeniz. Şimdi pek çok arkadaşımız, pek çok insan geliyor. Yurt dışındaki bütün bu sınavlara çalışanlar, özellikle Hintliler, Çinliler, Avrupa'daki ve Amerika'daki çocuklar için bu bulunmaz bir nimet, dijital sınav. İngiltere'dekiler için de çok böyle yoğun bir kullanımı var. Ama maalesef Türkiye'deki öğrencilerde Türkiye'den bu sınavlara, bu yurt dışı, uluslararası bu sınavlarda hazırlık yapmak isteyen insanların hala kağıt üzerinde soru çözmek istediklerini görüyoruz. Böyle bir şey kalmadı sevgili dostlarım. Maalesef yok. Yani şu an sizden istediğimiz şeyler bunları dijital olarak çözmeniz. Neden dijital olarak çözmenizi istiyorum? Çünkü iPad'lerinize gideceksiniz diyelim ki. Ve o soruya yönelik ekranınız hazır olmayabilir. Bakın bazı tablet modellerinde, bazı bilgisayarlarda çeşitli görüntü formatları, görüntü işlevleri çalışmıyor olabilir. Veyahut da uzun süreli kalmaya ayarlı olmayabilirsiniz. Yani orada da sınava girdiğiniz yerlerin hepsinin çok iyi veya çok iyi bir teknik altyapısı olup olmadığını da bilmiyorum. O yüzden de dayanıklı olmalı bilgisayarlarımız. Yani en azından bu elektrik kesintisi, bir priz arızası olabilir, başka şeyler olabilir, ekransal sorunlar olabilir. Bunların hepsine hazır olmanız lazım. Bu hazırlıkları da yapmanız lazım. Bakın buradaki bir sınav yaklaşık kırk beş tane multiple choice'dan oluşuyor. altı tane de free response'dan oluşuyor. Yani açık uçlu sorular. Yani uzun bir süre kalacaksınız. O yüzden bunları bu şekilde çözün. Yani buradan çözün. Buradan işleyin. Buradan yapın. Yani tek e, College Board tamam hazırladı size dört tane teknik donanımı hazırsınız veya değilsiniz diye. Ama dünyanın bin bir türlü hali var. Ve yani dijitale alışın. Yani bakın ben I T kökenli olduğum için aynı zamanda dijital sınavlarda çok haşır neşir oldum. Kağıt üzerinde çözmekle bilgisayar başında çözmek çok farklı. O yüzden dijital sınav çözün. Ve bu dijital sınavların A'dan Z'ye çoğunu hazırladık ve çok da güzel bir pratik olabilir sizin. Ha, bazı arkadaşlarımız diyor ki ailelerden gelen şeylerde, ya biz bu A P'yi nasıl çalışacağız? Şimdi artık yani işler o kadar rahatladı ki bir de bu A P'nin müfredatı, yani yurt dışında uygulanan şekilde hem lise hem de üniversiteye giriş kapsamında olduğu için soru tipleri hep standart. Yani ben mesela şuradaki topikleri açsam, limiti açsam veya seriler konusunu açsam, bakın bunlar içerisinden istediğiniz gibi quizleri oluşturabilirsiniz. Özellikle yurt dışındaki insanların bizden en çok hoşlarına giden şeyimiz bu olmuş. Siz de kullanın be çocuklar. Yani siz de yapın. Okullar isterseniz okul sahipleri, sizlere de açtık bu sistemi.
Bunun Türkiye versiyonlarını da oluşturuyoruz. Yapay zeka dediğimiz şey biz öğretmenleri, işte matematik eğitimi en azından kaldırabilecek düzeye geliyor. Eskiden Google'ınkini kullanıyorduk, çok ciddi sıkıntı yaşıyorduk ama şimdi DeepSeek'in bu komutlarını alabilmesi, sağlam verebilmesi ve maliyetinin de düşük olması, ChatGPT daha hızlı ama işte e, bu A I'ları kullanarak yanıtlarının ortaya çıkartılması, bakın inanılmaz güzel şeyler hazırlatabiliyor. Yani siz eğer şuradan bir yirmi tanelik bir soru çözseniz hemen oturuyor. Bunu çözüyorsun, yanıtını veriyorsun, sana anlatımını da yapıyoruz yani. Buradan bunları öğrenebilirsin dijital olarak. Yani ben ileriki bir zamanda okulların veya öğretmenlerin de kalıp kalmayacağına çok emin değilim artık bu yeni gelişen düzende. Özellikle yapmaya başladıklarımızla birlikte. Çünkü bakın yani burada deli gibi bu yazılımları ben ve ekibim yazdık. Yani aşağı yukarı üç yıldan beri uğraşıyorum. İlk korona döneminden beri. Ve bir şeyler oturdu sevgili dostlar. Bu sadece kalkülüs için değil, bütün branşlar için var. Bunları oluşturup istediğiniz gibi çalışabilirsiniz. Türkiye sistemine de girdik. A Y T, T Y T içinde. Yine burada da oluşturuyoruz. Bütün dünyadaki oluşan her şeyi, her türlü konuya yönelik sınavları oluşturup işte gördüğünüz gibi hepsini yapabiliyoruz. Generate edebiliyoruz. Devletin platformlarını yapabiliyoruz. Bu mesela başka. Artık bunlardan kullanarak öğrenmek daha hızlı, daha böyle geliştirici. Gelin bunları kullanın. Özellikle sınavlara gireceksiniz ve bu sınavlar yapılırken çok ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Lütfen hangi aletle, hangi iPad mi gireceksiniz, Mac tabletinizle mi gireceksiniz veya başka bir şeyle mi gireceksiniz? Önceden bunlarla ilgili bol bol deneme yapın. Artık kağıt üstünde soru çözmeyi bırakın, tabletlerinizden çözün. Yeni dünya bu. Ormanlara zarar veremezsiniz. Teşekkür ederim.